Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
GTA 5 oynuyoruz.
Evet. Evet, şu an polislerden kaçıyoruz beyler.
2 yıldız olmuş.
Öküz! Sen hangi öküz bana fuck dedi? O fuck benim aklımda koydum. Biz eskiden kesin nişancı derlerdi baylar. O yüzden böyle oldu.
<laughs> Recep İvedik'in arabası çıktı.
Oğlum o öldüm çok hiç benzemiyor bence.
Küçücük bir şeycik.
Bak bak. Hadi çarp.
<laughs> Oy.
Öküz. Aslanım araban güzelmiş. Ama benimki senden daha güzel.
<laughs> Aa, gitti polis.
Tamam o zaman ineriz.
Ne oldu la? Rocket. Biliyorum motor gelecek. Rocket yazdı, motor geldi. Comet yazınca da araba geliyor.
Come. İstanbul Style yapacağız burada beyler. İstanbul Style'ı sevenler, İstanbul Style'ı bilenler bir like.
Her şey de bak şeyi karıştırıyor.
Style.
Pavyon.
Oğlum her şey pavyona benzemiyor mu?
<laughs> Annem de her boku pavyon ay futbolcuya sokuyor. Futbolcular uzun uzun iple giyer. Pavyon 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 geber. Kanka ya görev yap.
Kanka görev sevmem ben. Bakın.
Kanka bu görev iyiydi de neyse. Kanka bu görev ne biliyor musun? Bir tane villayı çekeceksin. Kıracaksın. Franklin'i mi istiyorsun?
Dur, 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 dur. Hayır, hayır, hayır.
And I'm sorry. Baksana harita bile gitti, sıfırlandı.
Oğlum bu ne?
Kanka bak görevi yapa yapa çoğalıyor harita.
Kanka görev yapmıyorlar.
Bak bak dur.
Aa, ben
Kanka dur bir. Kanka dur bak. Harita şu kadar ya. Bak ne kadar açık. Anasının tabutuna kadar açık. Ama Yasin bozdu. Üf, Yasin.
Yasin'e küs müsün?
Hayır. Bu videoya bakacak zaten.
Kanka ben şeyi Franklin'e geçmek istiyorum. Şu bitter adam. Dur dur ya da şimdi değil. Dur bir dakika, şuradaki hareketi yapayım.
Kanka dur. Ha. Franklin artık bitter çikolata diyeceğim.
O benim lafımdı.
Bana ne lan? Neye bok senin lafın? Senden önce bulanlar da var o lafı.
Evet. Ben. Benim kalbim.
Bu kalbine Apache dansı, <laughs> Apache dansı.
Ay. Oğlum dur. Oğlum dur lan.
Salak.
Wow, ırmağa gidiyorum.
Oha!
Wow.
Oha nasıl girdi? Kanka dalma, çıkamıyoruz. Jet ski'ye bin.
Jet ski.
Ne?
Jet ski.
Jet'i çıkar. Jet'i bir çıkar.
Çıkaramıyorum. <laughs> Orada takıldı o.
Jet ski.
<laughs> Yorum.
Jet'in. F. Bak ya benim laptopumdan ne oynuyor?
Kanka bunlardan beşli şey yapıyorlar.
Ha?
Bunda hangi harf çalışıyor?
Kanka akşam olunca bunda Luna Park'taki denize gidelim. Köpek balığı çıkıyor. Beni bir keresinde yemişti köpek balığı. Bir tane videom var. Köpek balığı dibime geldiydi. Bir şey yapmadıydı. Tamam mı?
Tamam.
Köpek balığıyla dövüşme challenge yapalım. Kanka ama tırsıyorum biraz. Sabah da çıkıyor bazen.
Oğlum bu hep çekip duruyor. Ben rahatsız oluyorum.
Araba sekince ne oluyor?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tövbe tövbe.
Oğlum bak Oğlum bak başka anlamlara geliyor.
<laughs>
Bak.
Kanka haritaya yazsana neredesin? Aferin. Ne bok süreceksin şimdi?
Ne süreceğim söyleyeyim mi?
Kendisi. Mal ya. Salak. Salak sudan geçebileceksin ya salak. Salak sürecekmiş. Kanka şuna basarsan dalıyor ama basma. Çıkamıyor, ölür bak, para gider. 7 milyar bak.
He beyin abi.
Evet toplam 7 milyarım var.
Ne yaptın lan? Daha yeni bir sürü param vardı.
Michael çünkü fakir. Franklin zengin.
Kanka ben Franklin'e geçeceğim.
Şu sudan kurtul. <laughs> Sal elini, sal geçsin. <clears throat> Oha.
<clears throat> Vah. Franklin
Franklin.
yine cumbalı.
Franklin. Evinde ne takılıyorsun sen?
Evinde değil o.
Ha.
Bunu konuş bak.
Tamam. Fuck you, kanka millaki kundurcuydu kundurcuydu Kanka bak görev yap Michael'ın. Michael'la Franklin yapıyor bu görevi.
İn lan fakir. Oğlum bu araba çalmış. Bu fakir ya. Bu araba çalmış.
Aç.
Kapa.
Açacaksın. Bunun camı kırmıştın.
Fakir mı?
Arabayla. Biliyor musun o görevi? Ne bir tekati.
Bir kodum.
Kapalı. Çok konuştu ya. Kafam ağrıdı ya.
Buradan benim tikim yok maalesef. Ay orada şaka yaptım, ayaktan da tikim var. Ya kanka yapma. Kanka bak kışkırtma mı çekiyorsun? Bak.
Hayır.
Bak şimdi o mal benim önüme mi kırdı? Sen benim önüme... Tamam abi önüme kırdıysan. Öküz.
<laughs>
Abi yapma ya küserim. Hakikaten ondan benim çok pis tikim var.
O zaman niye evdesin?
Abi.
Tamam ya. Oyna.
Şuna bir koyayım mı? Taksi mi lan o? Taksi, yolcu.
Kaça basıyor?
Ben de bilmiyorum. Oğlum.
Dur bakayım. <laughs>
Sen beni mi durdurdun he? Ne önüme?
Kanka motora alışıyor. Lamar ne yazmış? Aman be inatçı zübük yakalandığımız o motosikleti sana veriyorum. Teyzenin mi alanın mı ne o çöplükte işte. O yeşil motor vardı ya, Lamar bize veriyor.
Ne diyor lan?
Sonraki görevde köpeği veriyor.
Has, bu daha güzelmiş.
Kanka şu daha sportik.
Şey kaskını tak. Hayır kanka yapma. Kaskını tak. Kaskını taktı mı? Tamam hadi gidelim.
Taktı.
İstanbul Style.
Kanka.
Dur kanka bir şey yapma.
Kanka S'ye bas sonra 8'e bas arka kalkıyor. S'ye bas 8'e bas. 8 dedik şuradaki şu. Kanka S'ye bas ona bas. Kanka hızlı giderken kalkacak herhalde. Bu gaz uygun değil mi? Kanka uç. Tamam S'ye S ile S'ye bas 8'e bas.
Niye kalkmadı lan? Kanka bir de ben yapayım.
Dur kanka bir dakika boş ver ya.
Ya vereceğim zaten.
Ya boş ver boş ver, hakikaten boş ver. Çok boş.
S'ye bas, 8'e bas. Hadi bu hızla olur.
Dur dur bekle.
Hadi. Olmadı. Olur diye biliyordum. Ön kaldırıyor. Apache dans.
Şuna bir tane bu koyacağım çık.
Çocuk ayağıyla oynuyor.
Ne alaka abi ya? Ah oğlum. Bak şimdi bir şey yapayım mı?
Ne yapacağım?
Selamun aleyküm adım asla git.
Kanka! Hapis!
Evet.
Biliyordum ki ben.
İşte oraya gidiyorum.
Salak o kırılmaz. Mal ya! Bütün param gitti. 5000 liram gitti. Ya mal ya.
Aa pardon.
O kırılır mı?
Bilmem ki oyun bazılarında kırılıyor. Şu an bir şey aklıma çok bir şey aklıma bir şey geldi.
Kanka tut şunu.
Çok aklıma hayır hayır.
Tutuyorsun. Tutuyorsun. Vereceğim geri. Tut. Tut şunu.
Aklıma çok güzel. Ah ayağım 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 ayağım.
Çölün hastanesinde ne işimiz var bizim? Oha, harita burada, biz neredeyiz?
Dur ben şimdi
Trevor'ın evi buralarda lan. Ha, 5000 lira. Çek beni. Niye geldin?
yanlış yazdım.
Ver bakayım. Motorumu gıttı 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 gıttı. Bir dövme yaptırın. Selamünaleyküm. Hayırdır oğlum, gel.
Şetli konuşma.
Gel şitli mitli çitli bitti gıttı gıçık gıttı gıttı gıçık. Gıttı gıçık gındır gıciri gındır gıciri gındır. Gel gel. Yaşamayı seviyorsan gel. Hadi.
Fotoğrafı kim çekti?
Ben. <laughs> Yaşamayı seviyorsan. Oha.
Kanka bir versene.
Kapıyı atladım, camı kırdım.
Ben bir yere gideceğim.
Kanka sana ne ya? Laptop benim ya.
Kanka bir yere gideceğim ama.
Yükle laptopunu oyna.
Hadi kanka bir yere.
Ona. Aa, siz de geberin gelmişken.
Kanka bir yere gideceğim hadi.
Kanka dur bekle, Trevor'ın evine götüreceğim seni.
Trevor'ın evine uçağı alalım.
Kanka Trevor'ın evini görmek istiyor musun?
Her Trevor'ın garajı vardı ya uçak pisti.
He. Kanka gidemeyiz, haritada yok çünkü. Kanka dövmeci neredeydi?
Dövmeci neredeyse? Heh, dövmeci burada. Ha tamam şura. Bak. Gördün mü Trevor'ın evi? Trevor'ın evi. Giremiyorum. Aç lan kapıyı. Kanka dokun. Bak Trevor'ın garajı. Aç lan. Aç lan kardeş. Neden? Zumbuk. Arabaya bak. Apache arabası.
Aynen.
<laughs>
Kanka bu ne?
Tabancayı tutarım öyle kaçarsın. Kanka bir şey göstereceğim. Arabaya bak. Çok güzel değil mi araba? Kanka.
Hı?
Çok güzel değil mi? <laughs> Kanka bir yer göstereceğim sana.
Kanka şu an vermeyi bekliyorum. Ben bir yere gideceğim.
Nereden?
Ya ben bir yere gideceğim. Söylemem.
Kanka dur şuradaydı o. Bir şey göstereceğim.
Ama bir şey gösterip ver.
Aa. Lan utanmaz buraya mı koyulur eşya? Taş yapmışlar bir de. Sprey. O ne?
Uy! Uy!
Yamulttu tekeri. Korktum da. Ben de diyorum ne o? Eşek mi koşuyor?
Kanka bir ver. Sana çok güzel bir şey yapacağım.
Bana ne? Tramvay mı?
Ya of ya. Geçti. Kanka bir versene küserim hadi.
Küs. Küstüm. Sen tramvayla ilgili mi bir şey yapacaksın?
Hayır.
Yakalarız tramvayı.
Bir yere gideceğim.
Nereye?
Askeri üste.
Nereye?
Askeri üst.
Askeri üst ne lan?
Oğlum askerler var ya.
Hı?
Uçak kalçalıyorsun.
Az önce geberdin. Ora mı?
Hayır orası hapishaneydi. Orası askeri üst değildi. Askeri üst.
Ha biliyorum ya. Tank var. Pilot var. Şilir. Kanka göstereceğim buydu.
Şili bom bom Illuminati var orada biliyorum.
Illuminati ne lan?
Uzaylılar var.
Hani oğlum? Yok.
Al uzaylı.
Bu muydu?
Dünyanın üstünde geziyoruz. Şimdi bana ver. Hadi.
Dünya turu geberme turu. Oha.
Durdur şunu.
<laughs>
Durdur. Şuna çarp. Şunu durdur.
Polis nereye çarptı gördün mü? <laughs>
Şilli bom bom bom.
Dur dur. Bana sıkma, ben polis değil. Polis çık al şunu.
Oha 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 oha.
Geber. Ben parayı da alayım bari.
Oha. Silah o.
Paracıklar. Para aldım. 16.
Bay bay abi.
Nereye saklanıyorsunuz? Adamlar bitti bitti.
Hadi kanka bir ver.
La bana ne bakıyorsun polis?
Kanka bir versene.
Dur bir.
Kanka ama eve çıkacağım hadi.
Kanka hep okulda çıkıyorsun ama.
Şaka yapıyordum ama hadi neyse. Çıkayım istiyorsan.
Hayır. O gün bir çıkmışım şuraya motorla.
E çık yine çık.
Dur çıktım.
Şuradan çıkarsın.
Motorla diyor salak.
İşte şuradan motorla çık.
Nereden?
Şuradan.
Mal oradan çıkılır mı? Bir tane tepe lazım bize.
Çıkılmaz olur mu? Al oğlum şurası olmaz mı?
Hayır, şöyle uçmaz o yere gider. O küçük kovalar var ya, ona eşit. Aha. Gel bakayım sen. Sen gel bakayım. Kanka ölmek için yapıyorum.
Sonra bana mı vereceksin?
Evet.
Hadi.
Allah! Nasıl soktum ama? Tam da son kazana sokmuşum.
Bari ben de çıkmaya çalışayım.
Kanka bir 56 lira ver. Niye ya? Niye çıktın?
Bir de bak bir de ben çıkayım mı?
Bok çık.
Çıkarsam.
Çık.
Hadi.
Ay abi. Olmaz ki öyle.
Çık. Hadi be. Abi olacak, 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 olacak. Hadi. Abi, abi dur.
Oh!
Abi dur, abi dur, abi dur.
Kanka bu videoyu sonra açacağım ya kapatıp. Bu videodan sonra süper hareket yapalım, tamam mı? Sıra sıra, tamam mı?
Motor GG oluyor, tamam.
Çok güzel hareketler bunlar. Bak be.
Arkadaşlar şuraya çıksın, videoyu kapatacağım.
Çıkamayacağım. Sen şimdiden kapa bence. Hadi bakayım çıkarım. Çıkar mıyım?
Çıkarsın.
Hadi.
Abi.
Abi.
Kanka çıkarsın.
Abi.
Aa! <laughs>
O zaman İstanbul Style taktiğiyle yapacağız bunu.
Salak. <laughs>
Has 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 has.
Çok yapacaksın ya oradan. Salak ya, tramvay gitti gitti.
Tramvay gidemez. O tramvay benim manitamdır.
<laughs>
Bekle beni.
Salak ya. Kanka oraya çarpıp öleceksin. Ölürsen bana 50 TL vereceksin.
Ne alaka? Götünden bir şeyler uyduruyorsun.
<laughs> Mal ya, tramvaya girdin girdin. Hadi gidiyor.
Gönlümün efendisi. Gidiyor.
Arkadaşlar kapatıyorum, bay bay.